Hayret bir şeysin Cemre ya. Nasıl rahat rahat oturuyorsun böyle? Arasana şu kızı.
Hangi kızı ya?
Zeynep'i. İçime dert oldu kızım. Kim bilir neler düşündü hakkımızda.
Anne ne düşünecek? Sen de amma taktın ya.
Kuzey senin peşindeki adamı dövüyor sokak ortasında. Sonra o adamın senin baban olduğu anlaşılıyor. Kuzey senin arkadaşın sözde. Babandan ilk yumrukladıktan sonra haberdar oluyor. Maşallah. Ya bu kızın garibine gitmez mi? Kafasından türlü türlü düşünceler geçmez mi? Gidip sağa sola anlatmaz mı?
Sağda solda derken?
İşte canım babasına, esnafa.
Özellikle Hüsük duymasın diyorsun yani.
Ay yapma Cemre ya, zaten canım sıkılıyor.
İyi tamam arıyorum.
Ara vallahi. Yoksa bu gece uyku tutmayacak beni.
Teşekkür ederim. Rica ederim. Annendir.
Cemre.
Ha.
Alo Cemre'cim.
Merhaba Zeynep'ciğim. Ne haber?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyi benden de. Eve şimdi geldim, annem söyledi. İşe almışsın. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Yani şu an belli değil. Bakacaklar işte bir süre.
Bakacak bir şey yok artık canım. Olmuş işte. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Ya bu akşam için çok üzgünüm gerçekten. Çok geç çıktım işten. Eve şimdi geldim. Yani yoksa çok isterdim yanında olmayı.
Rica ederim. Başka zaman yine kutlarız.
Ya sadede gel, sadede.
Ama çok mahcubuz. Yani annem telafi etmek istiyor. Önümüzdeki hafta sonu falan yemeğe bekliyor sizi.
Ama
Aa ne tatlı. Gülten teyze bizi önümüzdeki hafta yemeğe çağırıyor.
Maksat hep birlikte olalım.
ben sana ne diyeyim çocuk ya?
Teşekkürler. Tabii olur. Yani biz de çok memnun oluruz.
Geliyorlar anneciğim.
Ya doğru düzgün konuş da kapat şu telefonu.
Neyse gününü konuşuruz sonra.
Ay Cemre.
Tamam. Hem zaten o güne kadar görüşürüz.
Tabii tabii. Ha, bu arada Zeynep bugün çok saçma sapan bir şeye şahit oldun. Yani kim bilir neler düşündün bizim hakkımızda.
Hiçbir şey düşünmedim canım. Ne düşüneceğim zaten?
Yani büyütülecek bir şey yok ama bir takım yanlış anlaşılmalar oldu. Neyse ben sonra anlatırım zaten sana bir ara.
Bilmem şart değil canım. Boş ver. Sen canını sıkma yeter.
Yok sıkılmadım da rahatsız oldum işte ne bileyim.
Olma lütfen. Bak ne diyeceğim, yarın çalışıyor musun?
Yok. Cumartesi pazar çalışmıyorum.
Harika. O zaman yarın sabah ormana koşmaya gidelim.
Ormana derken?
Hani geçen gece konuşmuştuk ya. Bir gün beraber ormana koşmaya gidelim diye. Demin Ali aradı beni. Ben de tamam dedim. Hadi sen de gel.
Tamam gelirim belki.
Ya belki de mi? E gel işte. Hem kahvaltı falan da yaparız.
Tamam olur.
Tamam süper. O zaman sabah çıkarken gelir alırız seni.
Tamam. İyi akşamlar. Hüseyin amcaya çok selam söyle.
Söylerim canım. Hoşça kal.
Ne oldu? Niye canını sıkma falan dedin? Bir problemlerin mi var?
Gelemediler diye üzülmüş, açıklamaya çalışıyordu.
Anladım. Bizi yemeğe çağırıyor Gülten Hanım'a.
Evet. Gününü sonra konuşacağız.
Hadi bakalım. Hadi.
Bir de gülüyorsun değil mi utanmadan? Sen çok fena bir şey oldun başıma. Niye yemeğe çağırıyorsun el alemin adamını be? Niye yapıyorsun bunu? Beni delirtmek için mi?
İnsanların üzerinde yanlış intiba bırakmayalım diye. Bizim ne kadar mazbut insanlar olduğumuzu bilsinler diye.
Tövbeler olsun ya, bir de bu çıktı başıma. Hep bu Kuzey aptalının yüzünden. Bilir bilmez atlamayaydı adamın üstüne. Ben de şimdi millete dert anlatacağım diye kurdeşen dökeceğim sokaklarda.
Ferhat'ın adamı zannettiği için atladı o bir kere. Hem Kazım'a o lazımdı. İyi oldu aman oh. Daha karşıma çıkmaya cesaret edemez işte.